Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinden beni seyrediyorsanız kanalıma, kanalımıza, Mert Cücü'nün kanalına, Ritüelci Başınızın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere özlem dolu mesaj atsın ritüeliyle karşı karşıya olacağız arkadaşlar. Ne yapacağız? Nasıl özleteceğiz? Özlem dolu mesaj atmasını nasıl sağlayacağız Mert Bey dediğinizi duyar gibiyim. Hemen anlatıyor olacağım. Öncelikle kanalıma ücretsiz bir şekilde aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Orada bir çan var, ona basın ki her pazartesi, her cuma saat sekizde, akşam saat sekizde sizlere bildirim gelsin ve videolarımı kaçırmamış olun arkadaşlar. Eğer kişisel danışmanlık isterseniz tarot falı, ritüel, kahve falı, burç uyumu, aşk tılsımı, bağlama, e, ilişki uyumu, ne isterseniz, ritüel terapati. Her konuda beş yüz kırk beş yedi yüz doksan on bir doksan bir telefon numaramdan, WhatsApp'tan ya da Mert Cücü Instagram adresimden ulaşabilirsiniz. Mutlaka sizlere yardımcı oluyor olacağım arkadaşlar. Eğer ki başaramazsanız, eğer ki sonuç alamazsanız, eğer ki e, enerjiniz yeterli olmazsa mutlaka dönüş sağlayabilirsiniz ve mutlaka sizlere yardımcı oluyor olacağım. Hemen ritüelimize geçelim, hemen çalışmamıza geçelim istiyorum. Yapmamız gereken şeyler basit. Enerjimizi doğru ilettiğimizde muhteşem bir sonuç elde edeceğimiz sevgilimiz, arkadaşımız, annemiz, babamız, ailemiz ya da ne bileyim problem yaşadığımız kişi her kimse size özlemesini sağlayacak ve bu sayede de doğal olarak aramasını, mesaj atmasını sağlayacak. Tüm ritüeller birbiriyle ilişkili zaten. Yapmamız gereken bir kağıt, bir kalem hazırlamak. Hemen hazırlayın ve ben de sizlere videomu anlatayım arkadaşlar. Temiz bir kağıdımızı alacağız. Temiz bir kağıdımıza bir mektup yazar gibi, bir sohbet eder gibi, dertleşir gibi, e, günlük tutar gibi. O kağıt karşımızdaki kişi, anne, baba, abi, sevgili, genelde sevgili için yapacağız. Sevgilimizi o kağıt olarak addedeceğiz ve başlayacağız yazmaya. Örnek veriyorum Murat. Örnek veriyorum ismi Murat. Murat, seni hayatımda görmek istiyorum. Murat, beni özleyeceksin. Murat, bensiz nefes alamayacaksın. Murat, seni çok özledim. Senin de beni özlediğini biliyorum. Sıra sıra, yazısı yan yan, üst üst. Nasıl yazdığınızın hiçbir önemi yok. Bir mektup yazar gibi, bir sohbet eder gibi.
Murat benim hayatıma doğru gel. Murat bana mesaj at. Murat beni ara. Murat işte çılgınlar gibi beni özle. Murat bensiz yapamam. Murat şöyle, Murat böyle, X şöyle, X böyle, X gel, X git, X bilmem ne yap. Ne isterseniz bir kağıda yazıyorsunuz. Güzel bir şekilde en aşağıya isim soyisim imzanızı atıyorsunuz. Kağıdı katlıyorsunuz. İsim soyisim imzanızı atıp kağıdı katladıktan sonra boş kalan yere tarih, saat yazıyorsunuz. Tekrar katlıyorsunuz. Kitaplığınızda defter fark etmez, yastık altı, başka bir şey hiç fark etmez. Nereye isterseniz oraya güzel bir şekilde saklıyorsunuz, muhafaza ediyorsunuz. Hemen akabinde bir telepati çalışması yapabiliriz arkadaşlar. Güzel bir şekilde telepati çalışması yapabilirsiniz. Beni ara, beni iste, beni özle, beni arzula, işte dediğimiz gibi Murat'sa şayet ismi, Murat bensiz nefes alama, Murat bensiz yapama, işte etrafımda ol, hayatımda ol. Sürekli bunları dile getiriyorsunuz ve gece saatleri yaparsanız özel, önemli olur. Gece saatleri yaparsanız çok daha önemli olacaktır arkadaşlar. Güzel bir şekilde yapıp, kağıda yazıp, telepati yapıp hemen uyuyorsunuz. Ve kısa süre içerisinde kişi size özlem dolu mesaj atacak. Çıldırmış derecesinde özleyecek. Kavgalıysanız gelecek, küsseniz gelecek, ayrıysanız gelecek, e, ilişkiniz vardır ama ilgisizdir gelecek. E, nasıl isterseniz o şekilde sizlere geliyor olacak. Güzel bir şekilde bunu yaparsanız, inancınız yüksek olursa, enerjiniz bu noktada yüksek olursa hızlı bir şekilde sonuç alacaksınız. Hızlı bir şekilde, detaylı bir şekilde arzu ettiğiniz kişiyi hayatınıza çekiyor olacaksınız. Özlem dolu geliyor olacak. Lütfen bunlara özen gösterin. Lütfen bunlara dikkat edin arkadaşlar. Onun dışında eğer yapamazsanız, eğer destek almak isterseniz fal, ritüel, bağlama, tılsım, aşk tılsımı, ayırma, ritüel, kahve falı, tarot falı ne isterseniz. Her konuda aşağıdan WhatsApp'tan ya da D M'den, Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Mutlaka sizlere destek olurum arkadaşlar. Instagram'dan aktif olarak da videolar paylaşıyorum. Aktif olarak da e, fal, ritüel, burç uyumu gibi bütün konuyla alakalı içerikler paylaşıyor oluyorum. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz benim için ziyadesiyle önemli. Destekleriniz benim için ziyadesiyle özel. Hepinizi seviyorum. Her pazartesi, her cuma akşam saat sekizde tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.